Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşlar merhaba. Bugün türev alma kurallarında farkın türevindeyiz. Ee, toplamın türevinde olduğu gibi farkın türevinde de e, her şey aynı, sadece aradaki işaret e, artı değil de eksi şeklinde olacak. E, şurada bir genel olarak bir formülize edilmiş hali var. Ona birlikte bakalım ve örneklerimizi çözmeye başlayalım arkadaşlar. Fx eksi gx'in türevini almak için arkadaşlar ayrı ayrı fx'in türevini alıp gx'in türevini alıp çıkartıyoruz. Olay bu arkadaşlar. Şimdi aşağıda bir örneğimiz var. Hemen gelin birlikte o örneğimizi yapalım. Evet arkadaşlar, e, şurada bir bize verilmiş. Hemen rengimizi kırmızı yapalım, farklı olsun. Burada fx fonksiyonu verilmiş bize. Normal türev alır gibi dördü başa indirdik. dört çarpı üçten on iki x, dördü bir azalttık. on iki x küp oldu arkadaşlar. Eksi beş x karenin türevi ise önünde eksi var. beş çarpı ikiden on. ikiden bir çıkarttığımız zaman buranın türevi ise arkadaşlar x eksi yedi sabit olduğu için buranın türevi sıfır yazmama gerek yok arkadaşlar. Bu da f'in türevinde x oldu. Şimdi gelin bir aşağıdaki örneğimize geçelim. Örneğimiz karışık gibi ama gayet güzel bir örneğimiz. Gelin birlikte bu örneğimizi yapalım. Şimdi fx fonksiyonu bu şu şekilde verilmiş arkadaşlar bize. Bakın eksi bir bölü dört, bunu biraz açarak yapalım. Eksi bir bölü dört. X, x üzeri dörtteki şu dördü başa indirdik arkadaşlar. Ve x küp kaldı. Artı üçü başa indirdik. üç çarpı ikiden altı x kare geldi arkadaşlar. Eksi x'ten de eksi bir geldi. Eksi x'in türevi eksi bir oldu arkadaşlar. Şunu silelim, kafamız, kafamız karışmasın. Şimdi düzenleyecek olursak arkadaşlar şu dört ile şu dört gitti. Eksi x küp kaldı. Artı altı x kare eksi bir eşittir f'in f'in türevinde türevinde x oldu arkadaşlar. E, fakat ne diyordu bize soruda? F'in f'in türevinde bir yaz diyordu. Şimdi gelin hemen bir yazalım. Buraya bir yazdık arkadaşlar. birin kübü şöyle yapalım. Eksiyi dışarı atalım. Şöyle birin kübü artı altı çarpı birin karesi birin karesi eksi bir eşittir f'in türevinde bir arkadaşlar. Bu oldu. Şimdi gelin şurada bakalım ne geliyor. Eksi birin kübü eksi bir geldi arkadaşlar. Eksi bir. altı çarpı birden birin karesi bir olduğu için altı çarpı birden artı altı geldi.
Eksi birimiz var arkadaşlar. Eksi birimizi de koyduk buraya. altı eksi ikiden dört geldi. Yani f'in türevinde bir arkadaşlar dört bulmuş olduk. Şimdi gelen bir alttaki örneği birlikte yapalım. Bunu hemen şöyle şuraya işaret çekelim, karışmasın. Evet arkadaşlar, fx iki x üzeri yedi eksi beş x küp eksi dört x f'in türevinde x'i bulunuz diyor. Hemen gelin bunun e, türevini alalım. Bunu da maviyle yapalım. iki çarpı yediden arkadaşlar iki çarpı yedi x üzeri yediden bir çıkarttığımız zaman, yani bir azalttığımız zaman altı eksi beş çarpı üç, üç başa düştü. üçten bir azalttığımız zaman x kare oldu ve eksi dört x'in türevi dört geldi arkadaşlar. Buradan yedi çarpı ikiden on dört x üzeri altı eksi on beş x kare eksi dört eşittir f'in türevinde x gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, f'in türevinde x'i bulmuş olduk. Farkın türevi de bu şekilde arkadaşlar. Ee, bunlarla ilgili detaylı şekilde örnek çözebilirsiniz. Yapamadığınız bir yer olursa yorum atmayı unutmayın. Ben e, türev alma kuralları ile ilgili detaylı böyle e, soru çözüm videosu atacağım arkadaşlar. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.